Rusya, Türkmenistan'a 23 Aralık'ta Türkmenistan Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanan 10.000 doz Sputnik Light aşısı bağışlayacak. Göre göre Turkmen Portal, bu Rus Büyükelçisi tarafından 24 Aralık tarihinde briefinginde ifade edilmiştir Alexander Blokhin.
Büyükelçi,
Daha önce Rusya'nın Türkmenistan'a yaklaşık 600.000 doz aşı ihraç ettiğini kaydetti. Hangi aşıların söz konusu olduğu belirtilmemiş ve ücretsiz veya ücretli olarak temin edilmiştir. Ancak şu ana kadar Türkmenistan'da SPUTNİK V ve EpiVac Corona aşıları onaylandı. Blokhin ayrıca Türkmenistan'da resmi verilere göre yetişkin nüfusun %80'inin aşılı olduğunu ve bunun iyi bir gösterge olduğunu söyledi. SPUTNİK V ve EpiVac Corona aşısının iki dozu için kişi başına gereklidir. EpiVac Corona, tek bileşenli olarak kabul edilir, çünkü iki dozun bileşimi aynıdır, ancak atışlar hala iki kez yapılır. 14 ila 21 günlük bir aralık.
Böylece Rusya'dan temin edilen
İlaçlarla yaklaşık 300 bin kişiye aşı yapılabilir. Resmi versiyona göre Türkmenistan'ın nüfusu yaklaşık 6 milyon kişidir. Bağımsız kaynaklar bu rakamın iki katına çıkabileceğini iddia ediyor, ancak her durumda 300 bin yetişkin nüfusun %80'inden çok uzak. Her ne kadar bir takım Çin aşılarının Türkmenistan'da da kullanıldığını belirtmekte fayda var. Sputnik Light aşısı, bir kez uygulanan ve öncelikle yeniden aşılama için kullanılan tek bileşenli bir aşıdır. Aslında bu, ikinci bileşenin müteakip uygulaması olmadan uygulanan SPUTNİK V aşısının ilk bileşenidir.